Bakmıyor. Ne yapacağız biz böyle?
Biz, biz kara kara ağlıyoruz. Ne olursunuz bizim gösterin, yardımcı olun bize ya Rabbi.
Kara günde kaldık, kara günde. Bizi kurtarın.
Kurtarın bizi ne olursunuz Allah'ın aşkına. Her şeylerimiz gitti. Köye kadar, harmanlara kadar geldiler. Malımızı çıkaramıyoruz. Her yer tel içine aldılar. Ne olursunuz Allah'ın aşkına yardımcı olun.
O istiyorum değil mi? Nasıl istiyorsun? Bu devlet nerede? Bizim arkamızda durmuyordu. Nerede bu? Biz tarlalarımızı vermeyeceğiz. Orada tarlada öldüreceğiz kendimize. Ondan sonra bunun çuvalı çıktı altı yüz yedi yüz kaymaya. Böyle şey olur mu? Bizim üzerimize çok geliyorlar. Bizim torunlarımız diyor ki babaanne bu domatesler biberler. Bu domatesler biberler oldu ne? Biz nerede bulacağız bu domatesler biberler diyorlar ki. Bu devlet bizim korumayacak da ne oldu? Biz böyle inilip duracağız mı? Devlet bizi kıyma kıstırsın da atıvısın. Benim dedelerim bile şehit oldu. Şeyde Çanakkale Savaşı'nda. Biz ne demeyeceğiz topraklarımızı? Böyle devlet ne olacak şey olmasın.
Benim kiraz ağaçlarım vardı, elmalar vardı, erikler vardı, bütün bir burada kocaman asman vardı, e, cevizler vardı, bütün enkaz altında kaldı. Tellem mellem gitti, yok bir şey, böyle kaldık biz, ateş ateş kaldık. Ne olursun yardım et, yirmi seneden beri ben sana oy atıyorum. Size oy atıyoruz, bizi tanırsınız siz. Ne olursunuz yardımcı olun, bizi kurtarın bizi. Benim soğan ekecek yerim yok. Buradan ben ekin ekledim buraya, bu yıl ekin ekledim, ektirmediler bana. Ne olursunuz. Meral Akşener'e, Emine Erdoğan'a sesleniyorum. Kadın olarak bizi anlayabilirsiniz. Ne olursunuz Allah'ın aşkına yardımcı olun bize.
Emine Erdoğan, size sesleniyorum bak. Bizim ne tarlamız kaldı, ne soğan dikecek yerimiz kaldı. Evimizler, evlerimizin kıyına kadar geldiler, dayandılar. Ne malımızı biz de, o köylü insanıyız. Ekiyoruz, biçiyoruz, bağ yapıyoruz, bahçiyoruz. Ama yapacak yerimiz hiç kalmadı. Biz ne yapacağız böyle? Elimiz koynumuzda kaldık. Bunlar bizi dışarı çıkarmıyorlar temeli.
Bizim beş dönüm tarla vardı. İçinde yani o yirmi otuz ceviz vardı, armut vardı, erik vardı, elma vardı. Bütün bunları enkaz altında koydular. Bizim beş dönüm yerimize işgal ettiler. Bütün toprak altında kaldı. Tellerimizi, demir direklerimizi bütün kırdılar, geçirdiler. Biz bunları ne yapalım? Bize yardımcı olun. Bize Emine Erdoğan, Meral Hanım bize yardımcı ol. Ne olursun biz sizden umut bekliyoruz. Bak yirmi senedir bizi size şey oy atıyoruz. E, nasıl olacak bu iş böyle?
E, saygıdeğer vekillerimiz Ankara.
Sayın Cumhurbaşkanım, Meral Akşener, Ahmet Davutoğlu, Kılıçdaroğlu, sizlere sesleniyorum. Allah'ın aşkına bize azıcık ellerinizi uzatın. Bizim ne toprağımız kaldı, ne taşımız kaldı. Zerre kadar ormanımız, ormanımız da kalmadı. Hep katliam yapıyorlar. Allah'ınızı severseniz bize yardım edin. Ne olursunuz bu musibetten bizi kurtarın. yirmi senedir biz bu partiye oy veriyoruz. Bu partiye yarın bize nasıl oy istemeye gelecekler? Oy istemeye geldikleri zaman bunu, bunu durdurmazsanız, bunları halletmezseniz köyün çıkışını, girişine barikat kuracağız. Sokmayacağız köye. Takdir sizin. Büyüklük de sizde, takdir sizin. Ne olursunuz bizi kurtarın.
yüz seksen ikiye bir parsel tarlamıza Zenit Madenciliğin bünyesi altındaki Haspınar Anonim Şirketi ve C H Anonim Şirketi tarafından tarlamıza yol yapımı için girilmiştir. Bizim buna kesinlikle rızamız yoktur. Barbar bir şekilde acımasızca bizim tarlamıza girmişlerdir. Biz bunlardan şikayetçiyiz. Ayrıca ÇED sınırlarının dışına çıkmışlardır. Ee, ÇED sınırları içerisinde değildir bu yapılan yol. Böyle bilinçli bir şekilde üzerimize gelmektedir. Zenit bilinçli bir şekilde. Biz kesinlikle karşıyız yani buna. Bizim rızamız yok. Bizim ekecek tarlamız da yok. Yani bunlar sayesinde hiç köylünün ekecek, biçecek hiçbir tarlası kalmadı. Yazıklar olsun diyorum. Bu kadar da insanların üzerine gelinmez. Ayrıca siyasetçileri aradığımda da hiçbirisi e, yardımcı olmadı bana. Kendileri bilirler. Olmuyorlar yani başından beri zaten hiç kimse olmuyor. O kadar ağaç, o kadar meyve burada. Meyve ağaçları vardı burada. Elma, armut, kiraz hepsini yok ettiler burada. Şu yolun dip, dibindeydi mesela. Bunlar hepsi yok oldu. Bu tarladaki ağaçların, meyve ağaçlarının ücreti hiçbir şekilde tarafımıza yatırılmamıştır. Tarlanızın parası bankaya yatırıldı diyerek insanları başlarından savuyorlar. İşte buralara bütün ağaçları gömmüşler. Bu pasanın altında meyve ağaçları dolu. Hiçbirisini bulamadık. Şu anda çam ağacı pasanın altında kalmış durumda. Meşe ve elma ağaçları, kiraz, armut ağaçları burada görünürde yok. Ücret e, hesabınıza yatırıldı diyerek e, insanları başlarından savuyorlar. Hiçbir şekilde meyvelerin ücreti falan bu ücretin içerisinde yok.
Hani adam yok konuşuluyor ya. Bak.